Değerli misafirlerimiz, sırada benim de heyecanla çalışmakta olduğum Shipentegra'nın değerli CTO'su Mustafa Çolak var. Sayın Çolak, buyurun lütfen. Merhaba Mustafa Bey, nasılsınız? Görüşmeyeli uzun bir zaman olmuştu. <laughs> Ben size sunum için vereyim. Bu arada pandemi dönemiyle beraber hayatımıza e-ticaret artık iyice yerleşti. İnsanlar böyle alışveriş yapmaya çok alıştılar.
Aynen.
Peki siz e-ihracatı yazılımla nasıl kolaylaştırdınız? Bunu bize anlatır mısınız?
Aynen. Şimdi hep beraber bu şeyi konuşacağız.
Teşekkürler. 15 dakika sahne sizin.
Herkese merhabalar. Ben Mustafa Çolak, Shipentegra'da CTO olarak görev yapıyorum. Öncelikle Bilişim Zirvesi'ni düzenleyen ve bizi bir araya getiren BTHaber ve Bitekler ekibine özellikle teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle e-ihracatın önemini ve yazılımın e-ihracata katkısı nedir? Bununla ilgili biraz konuşacağız. E-ihracat aslında eskisi kadar yabancı olduğumuz bir terim değil. Özellikle pandemi sürecinin ve sonrasında e-ticaret global ölçekte ciddi miktarda bir artış sergiledi. Buna paralel olarak da e-ihracatımız da arttı. Hatta daha fazla arttı diyebiliriz. Çünkü bunun sebeplerinden bir tanesi de sadece globaldeki e-ticaretin artması değil, ülkemizdeki ekonomik durumlar ve döviz kurlarındaki ani oynamalar sebebiyle vatandaşlarımız döviz geliri elde etmek istiyorlar. Bunların da en önemli kaynaklarından bir tanesi e-ihracat aslında. Bunlardan sonra da son 4 senede yaklaşık %400 oranında e-ihracatçılarımızın arttığını görüyoruz. Bunlar genelde global pazar yerlerinde oluyorlar. Çünkü bu kadar radikal bir artışa rağmen şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Türkiye hala e-ihracatta yolun çok başında. Çünkü genç bir nüfusa sahibiz. Birçok sanayi alanda üretim yapabiliyoruz ve yani coğrafi konum olarak da gayet iyi bir durumdayız. Bununla beraber bir örnek vermek gerekirse mesela pandemi döneminde Çin'deki ürün tedariği sorunları sebebiyle üretimin bir kısmı Türkiye'ye kaymıştı. Türkiye'de aslında bu sınavdan başarıyla alnının akıyla çıkmış oldu. Bunu gören ve e-ihracatın da geleceğini gören global pazar yerleri artık Türk satıcıları kendi bünyelerine çekmek için kampanyalar ve fırsatlar sunmaya başladı kendi Türk satıcılarımız için. Tüm bunların sonucunda da aslında Türkiye'deki e-ihracat son zamanlarda ciddi miktarda artış gösterdi ve önümüzdeki yıllarda da artış göstermeye devam edecek.
E-ihracatın öneminden bahsedelim biraz da. Biraz önce de bahsettiğim gibi e-ihracat iç pazardaki daralmaların ve döviz kurundaki oynaklıkların çok fazla arttığı dönemde kendisini yapanlar için çok fazla bir can suyu olmuştur. Global pazardaki payımız çok düşük olduğu için son zamanlarda çok fazla e-ihracatçı pazara dahil olmasına rağmen bunlar birbirlerinin pastasından herhangi bir pay almadan büyümeye devam ettiler. Global pazar yerlerinde satış yapmak deyince aslında aklımıza şunlar gelebilir. İşte günde 1-2 satış olabilir. Sadece bunlar gelebilir ama bunun haricinde olan satışlar da var. Mesela serüvenine günde 1-2 satışla başlayıp şu an üretim tesisi kuran ve 100 personel istihdam eden müşterilerimiz de var. Çünkü bir şekilde e-ihracata başladığınızda ve satış yaptığınızda çok fazla kanal olduğu için sattığınız ürünleri bu kanallarda listeleyebilir ve yeni ürün kategorilerine girdiğinizde satışlarınızı ciddi manada artırabilirsiniz. Kısacası e-ihracat evinde ördüğü örgüyü satan içinde üretim tesisi kurup burada 100 personel istihdam edip üretim yapan işletmeler için de çok büyük bir gelir kapısı ve önümüzdeki süreçte bu gelir kapısından çok daha fazla önem kazanacağını tahmin ediyoruz. Konuşmamızın diğer bir kısmı da yazılımın e-ihracattaki önemiydi. Biraz önce bahsettiğim gibi ben Shipentegra'da teknoloji tarafında sorumluyum. Shipentegra nedir? Kısaca onu anlatayım. Shipentegra, e-ihracatçıların sipariş ve lojistik yönetimlerini tek bir ekrandan uçtan uca yapmalarını sağlayan bir lojistik ve yazılım şirketidir. Sipariş ve lojistik yönetim derken neyi anlıyoruz? Örneğin Etsy, Amazon, eBay ve Shopify'da toplam 8 mağazanız ve bunlardan gelen günde 80 siparişiniz var. Bu 80 sipariş için yapmanız gerekenler, müşterilerin ve pazar yerlerinin sizden beklediği bazı şeyler var. Bunlar nedir? Siparişleri kabul etmek, eğer üretim süresi dolduysa siparişlere takip numarası oluşturmak ve siparişlerin durumunu gönderili olarak işaretlemek aslında. Hepimizin aslında yurt içinde alışveriş yaptığımızda işte Trendyol'dan, Hepsiburada'dan alışveriş yaptığımızda işte girip bakıyoruz takip numarası gelmiş mi, ürün kargoya verilmiş mi diye. Aslında sistem bu süreç yazılım pazar yerleri ve müşteriler için çok önemli bir kısım. Tekrardan şöyle geçeyim.
Bunu yaparken de her bir sipariş için bütün pazar yerlerine tek tek girip adres ve alıcı bilgilerini kopyalayıp son taşıyıcı etiketi oluşturmanız gerekiyor. Son taşıyıcı etiketi oluşturmak da bir sipariş için yaklaşık 4 dakika. Yani biraz önceki senaryodan gidersek 80 sipariş için ortalama 5,5 saat sadece günde etiket oluşturmak için harcayacaksınız. Tabii bunun içinde bir de insan faktörü olduğu için çok fazla hataya meyilli bir sistem olacak ve adreslerin karışması durumunda çapraz gönderi dediğimiz, işte bir gönderinin başka bir gönderiye, başka gönderinin de aslında o alıcısı olmayan gönderi alıcısına gitmesine sebep oluyor. Bu da yurt dışındaki lojistik maliyetlerini göz önüne alırsak ciddi manada bir zarar meydana getiriyor. Ayrıca etiketler oluşturulduktan sonra bu takip numaralarının ilgili pazar yerine girilip her bir siparişi bulunup o siparişe atanması lazım. Bu da ciddi manada bir süre kaybı ve hataya meyilli bir sistem oluyor. ShipEntegra da işte tam aslında burada devreye giriyor. ShipEntegra, Etsy, Amazon, eBay, Shopify ve 20'den fazla pazar yerine Shipentegra'ya bağlayıp buradaki biraz önceki bahsettiğim bütün süreçleri tek ekrandan çok kısa bir sürede ve sıfır hatayla yapmanıza olanak sağlıyor. Ayrıca sipariş yönetiminde bahsettiğimiz gibi bütün siparişlerinizi mağaza, ülke, siparişin geliş tarihi gibi filtrelere ayırarak operasyonel sürecinizi çok daha hızlı bir şekilde getirebiliyor. Ve ShipEntegra üzerinden oluşturduğunuz takip numaralarını da anlık olarak panellerden takip edebiliyorsunuz. Shipentegra'nın geniş servis ağı sayesinde 220'den fazla ülke için size en uygun servisi kolayca bulabiliyor ve siparişleriniz için etiket oluşturabiliyorsunuz. Yine oluşturduğunuz etiketlerin takip numaralarını ShipEntegra üzerinden kolayca istediğiniz kadar marketplace'te mağazanız olsun tek tıkla gönderim yapabiliyorsunuz. Ayrıca bu sattığınız gönderiler için e-fatura oluşturmanız gerekiyor ya da faturalaştırmanız gerekiyor. Shipentegra'daki ETGB ve mikro ihracat için de çok önemli modülleri bulunuyor. ShipEntegra sayesinde e-fatura entegrasyonu yapıp bu gönderilerinize e-fatura oluşturabilirsiniz. Ve ShipEntegra tarafından size otomatik olarak verilen ETGB beyanname formlarını muhasebecinize teslim edip KDV iadesini kolaylıkla alabilirsiniz. Shipentegra'nın e-ihracatçılar için diğer bir özelliği ise mobil uygulaması ve bildirimleri oluyor. Mobil uygulama derken şöyle, E-ihracat yapmaya başladığınızda artık saatleriniz biraz karışabiliyor. Çünkü satış yaptığınız alıcılar genelde yurt dışı olduğu için onların saatine göre hayatınızı şekillendirmeniz ya da operasyonunuzu şekillendirmeniz gerekiyor. Örneğin Amerika'da bu arada e-ticaretin, e-ihracatın çok çok büyük bir oranda %60'a yakını Amerika ülkesinde yapılır sadece. Amerika ile ilgili alıcılarla iletişime geçtiğinizde onların saati yaklaşık 11 saat geride olduğu için ya da 8 saat kendi içinde bile farklı bir saat dilimi var Amerika'da. Gece geç saatlerde mesaj alabiliyorsunuz. Pazar yerlerinde mesela ne kadar kısa sürede cevap verirseniz veya ne kadar kısa sürede işlem alırsanız sizi bir tık daha öne geçiriyor aslında diğer satıcıların arasında. Shipentegra'nın bildirim sistemi sayesinde ise herhangi bir pazar yerinden bir sipariş aldığınızda ya da ShipEntegra ile gönderdiğiniz herhangi bir gönderi alıcısına teslim edildiği anda, ShipEntegra operasyon merkezine bir gönderi gönderdiğiniz ve kabul edildiği anda ve faturalandığı anda aslında veya destek taleplerinden size bir mesaj geldiğinde otomatik olarak bildirimleri alıyorsunuz. Bu bildirimleri de zaten ya tarayıcı üzerinden ya da mobil uygulamamız üzerinden anlık olarak alabilirsiniz. Ek olarak yurt dışına bir ürün gönderdiğinizde bu ürünün yurt dışına ürün göndermenize nazaran daha çok hataya ve soruna sebebiyet verebilecek bir süreci oluyor. Şöyle ki atıyorum bugün ürünü gönderdiniz, son taşıyıcı Türkiye'den çıkış yaparken uçakla gidiyor bu haliyle genelde. Uçak herhangi bir sebepten dolayı kalkmamış olabilir. Gümrüklerde ürününüz takılı kalmış olabilir. Ya da son teslimat ülkesinde yoğun hava koşulları nedeniyle ürününüz teslim edilemiyor olabilir. ShipEntegra'nın bildirim servisi sayesinde ise anında bildirimleri alır ve bunu müşterileriniz şikayete dönüştürmeden onlara iletebilirsiniz. Shipentegra'nın diğer bir en önemli özelliklerinden bir tanesi de API sağlaması. Arayüzde sunmuş olduğu bütün özellikleri sizin sistemlerinize entegre etmenize olanak sağlayan API sistemi mevcut. Örneğin bir iç otomasyon sistemi kullanabilirsiniz, ERP uygulaması kullanabilirsiniz ya da sipariş yönetim paneli vardır zaten mevcutta kullandığınız. Shipentegra'da oluşturduğunuz bütün siparişler, takip numaraları, ülke bazlı fiyat listesi gibi bütün etmenler, bütün servisleri sizin sisteminize API vasıtasıyla aktarıyoruz ve halihazırda bir mevcutta sisteminiz varsa Shipentegra'ya sadece etiket oluşturmak veya fiyat hesaplamak için girmiyorsunuz. Tamamen kendi sisteminize entegre ediyorsunuz ve sisteminizi bozmadan, ek bir öğrenme maliyeti gerektirmeden çalışmaya devam ediyorsunuz.
Diğer bir özelliğimiz ise pazar yeri kar hesabı. Hepimizin bildiği gibi pazar yerlerinin komisyon oranları farklılık gösteriyor. Hatta bir pazar yerinin kendi içindeki kategorilerinin komisyon oranı bile farklıdır. Atıyorum beyaz eşyada komisyon farklı iken altın mücevherat kategorisinde komisyon farklıdır. Siz de bir ürünü ürettirip ya da herhangi bir şekilde bir emek verip satmaya karar verdiğinizde genelde birden fazla marketplace'te satmaya karar verirsiniz. İşte bu komisyon oranları, işte lojistik süreçlerdeki gönderim maliyetleri gibi bir sürü etmen devreye giriyor. Daha satışa başlamadan, hatta satış öncesi işlemlere bile başlamadan, fotoğraflama gibi pazar yeri kar hesabı aracımızı kullanarak hangi pazar yerinde ne kadara satarsanız kar edersiniz ya da kar edip etmeyeceğinizi bu hesaplama tool'umuzdan çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Evet, aslında benim sunumum bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.